Vay izleyebiliyor muymuş Bumblebee?
Ay bunu abi gitti.
Ne olmuş?
Büyümüş.
Abisi var abisi. Abisi babası var.
Abi.
Abisiyle babası varmış.
Vay.
Miyav mı?
Annem.
Anam.
Allah Allah.
Anam.
Kıdı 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 kıdı.
Seni yerim ben anam anam de.
Anam anam. Anam anam anam. Anam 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 anam.
Ana anam anam.
Vay vay. Vay kedi.
Vay vay.
Senin dişlerin kanıyor gene.
Vay vay.
Hani seni de fırçalamadım.
Vay vay.
Fırçalayacağım canım da işte şuraya indik.
Kedi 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 kedi. Kedi.
Sen çok mu seviyorsun oğlum kediyi?
Anam anam anam.
Bak evet.
Hı? Onun adı ne? Neşe mi?
Yok kedi.
Ne? Kedi. Yavrun var mı senin de?
Ne?
Yavruların var mı de? Kardeşlerin var mı de?
Var mı?
Sö
Yok ona işe gitti.
İşe mi gitmişler?
Evet.
Aman ha.
Abisi gitmiş.
E.
Annesi gitmiş.
E.
Ay vay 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 vay. Vay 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 vay.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay. Kedi kedi kedi.
Anne.
Kuzum kedisi çok güzel. Hı?
Bunu eve götürmek için. Ah, ah.
Allah.
Hadi kaldır.
Taşıyamadın mı annem?
Sen neden böyle bu kadar çok büyüdün de?
Ah.
Yavaş yavaş annem acıtırsın.
Olmuyor.
Olmuyor bu.
Neden büyüdün de? Neden çok büyüdün?
Neden çok neden çok büyüdün sen oğlum seni kaldıramıyorum ya ama.
Of.
Kediyi de çekiyorsun değil mi canım?
Acıcım benim.
Ben çıkabiliyorum değil mi?
Çekebilir.
Yine çok büyük. Aa.
Aa.
Bu Fox gibi değil babam bu ısırmıyor. Fox ısırıyor.
Of yaramaz.
Bak. Sen bak değilsin.
Bunun adı Neşe'ymiş.
Neşe.
Bunun adı kedi.
Kedi mi?
Evet.
Tamam.
Neşeli kedi.
İşi kedi.
Hı hı.
Artık gitmek istiyor.
Ha, eve gitmek istiyor.
Hadi götüreyim eve.
Tamam haydi.
Tamam.
Ah, dikkat ediyorsun.